Beyaz tamam dertlisin ama o Candan Erçetin.
Kavgayı sen başlattın, iki çift lafı hak ettin.
Candan'la hukukunuz yıllara dayanmaz mı?
Candan ne be şuursuz, asker arkadaşın mı?
Esnafa bir kulak ver.
Yeter Beyaz Show yeter.
Atışmanız yüzünden kaç gündür kesat işler. Bir kutu baklava. Candan pişmanım de git.
Ulan İstanbul'u mu çekiyorsunuz?
Sen çok yanlış gelmişsin, otobüse bin Beykoz'a git.
Hangi otobüs?
Şuradan 500 T'ye bin, ikinci köprüden direkt git. Geri adım atmazsan
bütün mahalle gelir.
Kanal D binasını güm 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 inletir.
Şu dedeye baksana, adam dertten yaşlandı.
Bu eski fotoğrafı boynuna hep günahı.
Aldım bu kadar akıl.
Allah rahmet eylesin. Sun mekanı cennet olsun. Başka canlar gitmeden bu atışma artık son bulsun. Beyaz candan barışsın, hayat yine normale dönsün.
Fıstık çık çık ah, fıstık çık çık ah. Hadi bana eyvallah.
Beyaz, dedeye sahip çıkalım.